Güncel olan her şeyden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayınız. Şimdi haberimize geçelim. Dilan Çıtak'ın yaşadığı olaylar, son dönemde medya ve kamuoyunu derinden etkileyen bir konu haline geldi. Ünlü ses sanatçısı İbrahim Tatlıses'in kızı olarak bilinen Çıtak, geçmişine dair çarpıcı açıklamalar yaparak büyük bir dikkat çekti. Özellikle çocukluğunda babasından gördüğü tacizle ilgili açıklamaları toplumda şok etkisi yarattı. Çıtak, uzun yıllar boyunca içinde sakladığı acıyı ve yaşadığı travmayı paylaşma kararı aldı. "Elbiseyi çıkartmak istiyorum, artık her şeyi söylemek istiyorum" diyerek duygularını ifade etti. Ancak bu cesur açıklamasını kısa süre sonra sosyal medyadan sildiği ortaya çıktı. Aldığı tehditlerin etkisiyle korkan Çıtak, Bodrum'da kocasıyla yaşadığı bir olay sonrasında medyaya her şeyi anlattı. Bu açıklamalar, İbrahim Tatlıses'in kızı olarak bilinen ve toplumda sevilen bir figür olarak tanınan Çıtak'ın, gerçek yaşamında yaşadığı zorlukları ve travmayı gözler önüne serdi. Çıtak, babasından gördüğü psikolojik tacizi yıllar sonra paylaşmasının ardındaki nedenleri açıklamaktan kaçındı. Ancak bu itiraf, sevilen bir figürün arkasındaki gerçeklerin ortaya çıkmasına neden oldu ve toplumda derin bir tartışma yarattı. Sosyal medyada ve basında büyük yankı uyandıran bu olay, Dilan Çıtak'ın cesareti ve yaşadığı travmanın derinliğiyle birlikte daha fazla merak uyandırdı. Olayın tarafları ve yaşananlar hakkında daha fazla detay ortaya çıktıkça, kamuoyunun dikkati de bu konuya odaklanmaya devam ediyor. Siz de kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın.